Selamün aleyküm aleyküm selam. Nasılsın Emre? Acıkmış gibi bir halin var.
Hayır, yorgunum.
Yorgun mu?
Evet, biraz da karnım var.
Karnın niye? Bu burası ne? Keçiören Belediyesi mi? Ha? Seni belediyeye şikayet edeceğim ha.
Selamımı söyle.
Selamını söyleyeceğim, tamam. Hadi kalk gidelim.
Evde o belediyeye söyle, akşama çaya gelsinler.
He. Oo, güzel bir yer varmış burası. Dağlara mı çıkıyorsun Emre?
Bilmiyorum.
He? Güç kalmadı herhalde.
Burası sabahtan
Top hastası geldi. Top hastası, ne yapıyorsun? İyi misin? Yorulmadın mı sen? Niye? Yeter da. Evet. Emre, sen nereye gidiyorsun? Burası burası küçük çocuklar için ama.
ee, ben de çocuk değilim.
Çocuk olmak mı istiyorsun? Islak ama buralar ya.
Zaten öyle değil mi? Kaymayacağım ki zaten. Sadece bir de manzaraya bakacağım.
He. Parkta bile, evet, oyun alanında bile futbol oynuyor.
Metin topu buraya at.
Metin Ali'nin tek hedefi var: Arda Güler'i geçmek.